Eyüp Aleyhisselam'a hangi isminle şifa verdiysen bizim de yaralarımıza, hastalıklarımıza, manevi hastalıklarımıza, zahiri hastalıklarımıza şifa ver ya Hangi isminle ona tecelli edip, duasını kabul edip, onu hastalıklardan kurtardıysan, o isminle de, de bize tecelli edip, Bizi hastalıklardan kurtar Ya Rabbi. Amin. İsa Aleyhisselam'ın ölüleri dirilttiği gibi, Kur'an'ı da bizim için İsa eyle Ya Rabbi. Amin. Bizi onunla dirilt Ya Rabbi. Amin. Bizi vahyimle dirilt Ya Rabbi. Amin. Alemlere rahmet olan Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam, o nasıl alemlere rahmet olduysa, Rahman ve Rahim isminde nasıl onda tecelli ettiysen, bize de Rahman ve Rahim ismiyle tecelli edip bizi rahmet kıl ya Rabbi. Amin. İnsanlığa rahmet kıl ya Rabbi. Bizi kendisine rahmet edenlerden, merhamet edenlerden eyle. Amin. Çevresine, etrafına, alemlere rahmet olanlardan eyle ya Rabbi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı nasıl azim bir ahlak üzere kıldıysan, hangi isimleriyle tecelli edip onu azim bir ahlak üzere kıldıysan, bizi de azim bir ahlak üzere eyle ya Rabbi. Amin. O isimlerinle bize tecelli edip bizi de azim bir ahlak üzere eyle ya Rabbi. Amin. Resulüne Rauf ve Rahim dedim ya Rabbi. Amin. Rauf ve Rahim isminde bize tecelli edip bizi Rauf ve Rahim eyle ya Rabbi. Amin. Birbirimize karşı Hilm sahibi Rauf ve Rahim ile Ya Rabbi Amin. Nasıl ki Resulullah Efendimiz'e Sen sirat-ı müstakim üzeresin Dost doğru yol üzeresin buyurdun Bizi de sirat-ı müstakimde Eyle Ya Rabbi Sirat-ı müstakimde daim eyle Ya Rabbi Amin. Hadi olan sensin Ya Rabbi Amin. Rahman olan sensin Ya Rabbi Amin. Rahim olan sensin Ya Rabbi Amin. Hay ve kayyum olan sensin Ya Rabbi Amin. Zülcelal'i ve ikram olan sensin Ya Rabbi. Amen. Mülkün sahibi sensin Ya Rabbi. Amen. Bizim sahibimiz sensin Ya Rabbi. Amen. Nefsimizden, nefsimizin azuları isteklerinden, dünyadan, varlıktan, her şeyden, yarattığın her şeyden sana sığınıyoruz Ya Rabbi. Amen. Bizi hifz muhafaza eyle Ya Rabbi. Amen. Bizi dünyadan mahşup eyleme Ya Rabbi. Ahirette mahşup eyleme Ya Rabbi. Bizi huzurunda mahcup eyleme ya Rabbi. Sen hafizsin ya Rabbi. Velilerine, sevdiklerine nasıl muamelede bulunduysan bize de öyle muamele eyle ya Rabbi. Resulüne nasıl aşkı muhabbeti verdiyse, aşk makamına çıkardıysan bize de aşktan kanat ver ya Rabbi sana gelmek için. Aşk makamına gelebilmek için. O kanatlarla uçabilmek için. Bize aşk ver ya Rabbi. Muhabbet ver ya Rabbi. Sen Erhamer Rahim'insin. Sen Vedud'sun. Sen bizim ilahımızsın. Sen bizim Rabbimizsin. Sen bizim Allah'ımızsın. Amin. Sadakallahu razı.